Yüklendi benden.
Gir, ben çıkıyorum.
Kerem abi pildi zaten.
Tamam, ben giriyorum o zaman. Teşekkür ederim Kerem'ciğim.
Robi-
Teşekkürler Kerem abi.
Çok
Kerem abi bizim kurtarıcımız ya.
Kerem abi Joker adam, kurtarıcı adam.
Kerem abi ilerleyen saatlerde gelir misin peki?
gibi
Eksik olacak.
Oğlum Joker değil mi? on ikiden sonra sipariş verilmiyor.
Bilmiyorum,
Hayda.
Ya
Göldür göldür.
Ne alaka oğlum?
Oğlum iyiydi bence lan gayet.
Baya kötüydü. Baya baya.
Yalan ve
Ragnar daveti kabul eder misin artık?
Yani daha yeni yolladın. Bir sakin ol. Kekeç adam.
Robi buglanacak diyenler bire basabilir mi?
Bana iyiymiş gibi geldi ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar Joker
Niyeyse.
Kekeç adam.
yemek sepetinde Joker çıkartma taktiği bilen var mı burada peki?
on kere refreshliyorsun fakir fakir piç.
Hayır. Nasıl çıkartıyorsunuz biliyor musunuz?
Yok artık.
Bakın.
Bakın hemen
Twitch T V Thaldrin'e giriyorsunuz. Ünlem yemek sepeti yazıyorsunuz.
Bak yazdım. Hemen tıklıyorsunuz onu.
Tıklıyorsunuz, Joker geliyor.
Mesut, Mesut Twitch T V
Helal lan Mesut.
Ama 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 ne yazık ki Thaldrin değil, Thaldrin LOL yazıyorsunuz. Onu da ekleyelim. Ne yazık ki.
E, reklam reklam da yok. Bir daha reklam yapmıyorum.
LOLcu musun sen belki?
Evet, ben LOLcuyum.
LOLcuydun.
Ben, ben bir LOLcuyum.
Mustafa daveti kabul et Mustafa.
Bir de şey var bu arada, onu unuttunuz. Ödemeleri paparayla yaparsanız yemek sepetinde yüzde beş geri geliyor.
Ha ya.
Aykut, faturayı yolladım sana geçenki reklamı hala ödemedin.
Gelmedi abicim, ben yolladım paparaya da işte sene başı diye biraz bekletiyorlar.
Bir dakika, çok kritik bir soru soracağım birazdan.
Ben anlamam.
Nasıl ya, papara bekletiyor musun?
Slash Repik.
Aman Allah.
Ne kadar kritik.
Hadi.
Keşanlı Nubos.
Okey, go. Lobide olmayan var mı?
Keşanlı Hostu
Lobide olmayan var mı? Lobide olmayan var mı?
Şimdi oyun, oyun başlayınca anlarız herhalde.
Kekeç, Sama klanına gelmek ister misin kardeşim?
Hayır, Kekeç Uvulardan.
Yok artık.
Ben anime izlemiyorum böyle.
Gel gel Samalara gel.
Siz, Sismedirin, Sismedirim şeyine de gelebilirsiniz.
Uvu da anime.
Ee, oyuna, bağlana, oyuna bağlanamayan var mı?
Ben Uvu abi. Uvucuyum ben.
Kemal senin Sama olman yok mu ya?
Alişko koymuş.
Dumbledore Sama.
Yok, ben olsam Uvu olurdum da yetmiyor, sığmıyor yani.
Bunu herkes Uvu.
Dumbledore ya.
Dumble Sama oldun ya Kemal.
Sismedirin Sama. Ve sana desteğe geldim dostum.
Ne biçim Uvu ekleyen salak kim?
Dostum geldim yanına.
Aha, Kekeç-
Kekeç Uvu var lobide.
Oğlum bakın, takımsız kalmaktansa bir tane seçeceksin orada kanka.
Kekeç asıldı.
Yoksa ortaya alanları öldürüyorlar direkt.
Mesut.
Kalmayacaksın
Efendim tatlım.
Çok konuşursan Affetmem.
Ne yapacağız şimdi ya? Yine asacaklar beni ya.
Gel lan. Gel lan diyorsa gel lan.
<laughs> Yine asacaklar beni.
Gel ilk gece gel.
Bak ilk gece gelebilirsem gelirdim bu arada.
Oy, vigilanteyim dedi.
Yok canım, ne alakası var?
Ezdi, ezdi.
Çok daha iyi bir rolüm var.
Yeah. Senin kaç tane sama var?
Uvu klanı şehit vermiş lan. Niye dört Uvu varız biz?
O bu ne abi? E bizde
Ya.
Uvu, Uvu klanı.
üç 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 sama mı varız? Kaç samayız?
Uvu klanı, Uvu klanı satmış ya.
Dört sama.
Alişko yok.
Kemal, sen tanıdığım en uvucu insanlardansın.
Kemal-
Niye gelmedin klana?
Tarafsız adam, tarafsız.
Sığmadı ya, Ay, ay, ay.
Kemal biliyor ya. Ayaya kulüp.
Ya Aykut'un nick'e bak belki Allah aşkına ya.
Nerede bakayım?
Altı numara.
Abi şu Kristol'ü asabilir miyiz reklam yaptığı için?
Aslında bir de ortada yazsın kocaman.
Sonra sonra bir de solda yazsın değil mi?
Hiç böyle bir açıdan düşünmemiştim.
Belki senin faturayı direkt paparaya göndermen yok mu ya artık?
Gayet
Gayet mantıklı.
Oğlum bu ne böyle gece gece sohbet, sohbete başladınız. <laughs> Gece canlar sıkılıyor değil mi? Gerçekten.
Uvu öldürmüş.
Ragner yat lan aşağı Ragner.
Aha üstünlüğü aldık.
Uvu öldürdü.
Arkadaşlar ben bilgi vermeye başlıyorum.
Ay, ay.
Evet dinliyoruz.
Ben gidiyorum.
Evet, ver.
Ben bilgi vermeye başlıyorum. Ben ben.
Evet, evet.
Mafya, Rago, Corps, Cino ve bana gelmiş.
Rago, Corps, Cino ve Sada.
Abi şimdi-
Nasıl oluyor? kişi?
Tamam, Disguiser var evet.
Bu kadar.
Bir dakika kimlere gitmiş?
Disguiser var.
Kimlere bir daha söyler misiniz?
Keşke biraz er- keşke biraz erken
Rago, Ceset, Cino, ben.
Ceset Cino. O zaman ceset veya Cino'dan biri kötü.
Evet.
Hayır,
Cino'yu asalım. Bakayım Cino Sama mı? Asın Cino'yu.
Arkadaşlar bakın. Ha, bu arada şey diyeceğim.
Evet.
Tamam.
Maf- Mafya dört Mafya dört dört kişi dört kişi vizitlediyse e, ben jail'deydim.
Gidebilir, Disguiser gidiyor.
Benim mafya olmadığım confirmleniyor buradan.
Hayır, konfirmlenmiyor.
Konsort olabilir mi ya bu arada?
Hayır.
Evet confirmleniyor. dört confirmleniyor abi.
Hayır
Evet, Disguiser'da oluyor. Disguiser.
Disguiser'da oluyor böyle.
Cino veya, Cino veya Corpse kötü bu arada. Haberiniz olsun.
Evet evet evet.
Bir dakika, bir dakika ben şunu diyeceğim.
Nasıl oluyor?
Disguiser kendi arkadaşına gidiyor çünkü.
Ee,
Önce sonra gidiyor.
Sadece kendi arkadaşına gidebiliyor. Sürekli başka kişi değiştiremiyor.
Hayır, sonra başkasına gidiyor.
Kendi arkadaşını başkasıyla mimikliyor işte.
İlla kendi arkadaşı olmak zorunda mı değiştirdi?
Arkadaşlar
Ben onu
Arkadaşlar her türlü kendi arkadaşı olmak zorunda değil.
Ben- bence-
İsterse iki kişiyi de değişebilir ama yüzde doksan dokuz
Evet. Evet.
Hayır,
kendi arkadaşını yapar.
Hayır.
seçebiliyor. Kendi arkadaşını seçebiliyor
Ma- mafyayı seçmek zorunda.
Seçebiliyor ama seçmek
Abi-
Oğlum,
hayır.
zorunda değil. Öyle bir sıkıntı var.
Şerefimiz ya da bir şey varsa inmesi
Cino'yu alalım be.
Oğlum info falan yok mu hiç?
rolüne bakabilir mi?
Benim bir infom var.
Cino'yu bir alalım.
Bir dakika.
Cino'yu alın ortaya.
Korps mu dediniz? Korps mu
Benim Cino'ya vermeye elim gitmiyor bu arada. Yine benim yüzümden asılırsa adam intihar ederim ben de.
Alın bir ortaya.
Oğlum Samaları rahat bırakın artık ya.
Beni bu arada bu gece koruyabilir misiniz? Sanırım ben okeyim şu an.
Bir dakika. Bir dakika sevgili arkadaşlar.
İnandınız bana.
Cino rolü nedir?
Dayı dinleyin. Dayı dinleyin.
Bunu, bunu asalım. Eğer kötü çıkarsa bırakalım. Kötü çıkmazsa Corpse'u Jailer kessin.
Bu nasıl mantık abi? Bu Hayır, yüzde elli
Yü- Abi iki tane şey var. yüzde elli.
Dayı, dayı,
Evet.
Abi bu nasıl
dayı adamı, dayı adam, adamı konuşturmamız lazım.
Diğerini, diğerini jail'de bulacağız.
Lan adam, adam
Diğerini jail'de bulacağız.
Ben, ben konuşayım.
konuşsun diyor oğlum.
Ben konuşayım. Arkadaşlar şaka mısınız?
Rolün ne?
Ben ben eğer iyi çıkarsam Korps da iyi çıkarsa ne yapacaksınız gerçekten ikimiz de iyiysek? Bu nasıl bir random asma ya?
Çıkamıyor diye biliyorum ama.
Kaiser-
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Ben, bence rol Rolün ne?
Rolün ne Cino?
Rolün ne?
Bodyguard'ım.
İno var, ino var.
Guilty.
Asın, as, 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 as,
Guilty,
Ben Guilty'yi ver, Guilty'yi ver.
as.
İno verin ya. Saçmalama abi.
Abiler vallahi elim gitmiyor ama.
Ha ben Ino verdim yine de asıldı bu arada.
Beni ne kesiyor?
kadar-
Hayır trollüyor şu an dayı.
Hayır, ben Corpse'u T P ettim.
Evet, büyük, bayağı troll bu arada bu birincisi.
Ben T P'yle de hiçbir şey dinlemiyoruz ki amına koyayım.
Hayır. Abi,
Fark etmez, disguise'lanıyorsun abi.
Abi Disguise kendi arkadaşına gitmek zorunda değil. Bağırtmayın beni ya.
Al işte G F adam.
Ya G F'ymişsin üstad.
Abi tamam G F'yim de Disguiser kendi arkadaşına gitmek zorunda değil Ya.
Zorunda. Zorunda.
Zorunda kendi arkasına gitmiyor öyle bir disguiser mı?
Kendi arkadaşını disguise'lıyorsun. Zorunda abicim.
Zorunda.
Bu oyun bu oyun fena kaos ya ben şimdi
Zorunda gitmek zorunda.
Ama Dayı adamı ortaya çıkarttık.
bekleyin siz.
Dayı adamı ortaya çıkarttık.
Kavga.
kırk saniye var. Adamı konuşturmadık.
Mevzu.
Şifu Şükrü kim lan?
Şuko.
Berke'nin
Yeni yeni devşirmemiz.
Benim.
Okey okey.
Demek onu öldüreceksin ha.
Aynen aynen.
<clears throat> T P'lendim ben.
Ben de T P'ydim.
Aa.
Tam Dumble'ı kesmişler T P'yi.
Peki.
Kimlere gidildi?
Diğer mafya Kekece gitti.
Ne?
Bir mafya Kemal'e, bir mafya Kem şey Kekece gitti.
Keşke dayı T P'lemeseydin Kemal ya.
S K var.
Ben bir bilgi vermek istiyorum.
S K ya da V V var.
Hı hı.
Oo, V V var bu oyunda.
Aa, arkadaşlar ben Vigilanteyim.
V V beni öldürecek
Oyun çok palyaço partisine döndüğü için Uwu klanının başkanına ateş ettim ama defans çok güçlüydü.
Kim o?
Kim o?
Kim ben mi?
Kaldırın. Aynen.
Yalan abi, ben bu gece atak yemedim.
Exe olabilir mi?
Yani olabilir.
Trade'e okeyim. Trade'e okeyim. İstiyorsanız ilk beni de asabilirsiniz.
Hayır hayır ben, gidip bakacağım bu gece bu arada.
Ben Vigilanteyim.
Ee, bir dakika.
Söyleyeceğim sen olduğunu.
Corpse Arişko'nun rolü ne? Dün Cino Same'yi
Abi Şerif, Şerif Exe V V Şerif
Ben bu gece atak yemedim.
Ben-
E, Exe V V çıkarsa ne oluyor?
Corpse rolü ne?
Spy.
O- Hiç evet,
Spy hiç info yok. Ee, Alişko rolü nedir?
Ben de
Ben ne infosunu vereyim?
Tamam Alişko'yu atalım.
Nereye?
Alişko'yu atalım.
Neyim dedin? B G'yim mi dedin?
B G'yim.
Hayır abicim.
Tamam.
Söylemek istemiyorum.
Tamam, tam protective kalmadı.
Bu arada- Bu arada e, ben de ben de ben de B G'yim.
Doğru olabilir. dedi. Tam yok.
Ondan dolayı yalan atabilir. Hani bunu söylemek istiyorum.
Abi B G'sinizdir ya, teşekkürler.
Ee, ben bu arada asmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben sonuçta ya benim verdiğim infonun kendim kesin olduğunu biliyorum. Oyumu veriyorum. İsteyenler versinler. Ben exe değilim.
Ama Exe Play de olabilir.
Ya
Bir tane Vigilante öldü bir de.
Oğlum sıktım yani. Beni ilk gece J-Drops'ı aldı. Ona da Vigilante olduğumu söyledim zaten.
Bence-
İkinci gece sıktım yani dümdüz.
Tamam.
Bence direkt execution gameplay ama çok saçma oynuyor.
Ben- Ben bu arada buna yüzde yüz yine basacağım.
Yani ben-
Baştan söylüyorum herkese.
Tekrardan söylüyorum.
Rolün ne? Rolün ne belki?
Ee, tekrardan söylüyorum. Rolüm B G bu arada. Bu bir. İkincisi e, bu gece
Ee,
Hasan, Hasan.
self de basmadım. Tekrar söylüyorum.
Basabiliriz.
Gittiğim kişi de Mesut. Ee, ilk gecede gittiğim Dino'ydu yanlış hatırlamıyorum. Yok, Sakarya'ymış. Al. Ee, lookout varsa, lookout varsa bunu claimleyebilir.
B G dört tane-
Ee, Town'da bir anda üç tane B-
dört tane B G var.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir, bir dakika bir dinleyin abi. Ben ortada benim. Ben herkes B G claimlediği için ortaya çıkıp söylemek istemedim asılacağım için. Bu gece de atak yemedim. Haberiniz olsun.
Bir gece
Öldüğümde de
Ya,
Ben
Ruve'yi Jailer'a
Bir şey söyleyeceğim.
Bu arada.
Çok
Bir şey söyleyeceğim. Bana şu an üç ayrı kişi özelden ben B G'yim diye yazdı, haberiniz olsun.
Çok B G abi.
Çok, çok troll bu oyun.
Aynen. Bende de var üç tane B G claim'i.
Bu oyun inanılmaz troll bu arada.
Dördüncüsü geldi.
Diğer uvuları da vuracağım bu arada.
Ben Berke abinin Arsu olduğunu düşünüyorum ya.
B G'leri söylesenize bu arada bir.
Bu arada bu, bu adam bu adam güçlü bir şey çıkarsa ki Ruve confirmed oluyor.
Berke abi. Ya bu arada
Ruve confirmed şu an.
Evet.
Ne çıktı?
Diğer uvuları da vuracağım. Bu oyun
Arsu.
Arsu çıktı.
siftah yapıyorum.
e, Ruve
Okey.
Ha.
yazıyorum sana da yetişecek mi?
Abi bak sonra kötü Arsu'ya çıkıyor adı. Ben ne yapayım? Vigilante diyor ki ikinci gece buna sıkayım. Sıkıyor, ölmedi diyor, asılıyorum. Kimse de demiyor ki Executioner olabilir demiyor. Herkes bas yes bas Levo bas. Kimse de demiyor ki lan acaba execute yok. Kimse de yok. İkinci gece tut zınk. Ölmedi mi? As.
Oğlum beni niye vurdun Rüve ya?
Oğlum kimseye acımak yok lan. Kimseye merhamet yok lan.
Abi oyunda medium var mı?
Alişka olabilir.
O da belki.
Bir tane, hayır hayır bir tane daha medium var.
Mafya K K C ve Şifo'ya gitmiş.
Yazıyorum yazmıyor bana bu arada. Kafayı yiyeceğim gerçekten.
Mafya Şükrü'ye de gitmiş.
Şükrü kim ya?
Şifu Şükrü.
Şükrü.
Aa, Kekeç sen çok salaksın bu arada ya. Cık, Allah Allah.
Kekeç
Lan ne anlatıyorsun maymun?
Maymunsun sen
Seans yap benimle seans, hadi seans yap. Konuş da benimle seans yaparsın.
Şimdi sevgili arkadaşlar bir rolleri alalım mı?
Ah, Ben Arsu S K ben killer neutral killing oynamayacağım.
Tekrardan. Ee, Şey ölecek zaten.
ben abi, oynamayacağım.
Ruve ölecek.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Bir tek V V koyacağım.
Şu oyunda.
Başka hiçbir şey koymayacağım.
Evet.
Ee,
Ben ben Vive atıyorum dayı.
Ben de T P attım ben Kristol'e ama söylemedi. Niye söylemiyorsun Kristol?
Ne zaman atıldı? Bu gece mi?
Dün gece. Evet dün gece. Ben Retrieve T P aldım Dumbledore'da bir şey sıkacak diye.
Ben ben S S'ini aldım bu arada direkt.
Evet, sıkacak diye.
Ben direkt S S'ini aldım bu arada.
Bu arada, bu arada bu arada retri olma şansın yok gibi senin ya.
Ben direkt S S'ini aldım bu arada. Bu, ben de direkt Jester Play bana söylerseniz.
Söylemedi bu arada.
Ben T P M P olmadım.
Hayır hayır. Retri, retri olma şansı yok bence. Çünkü medium'umuz var, T P'miz var.
Ee, şeyde medium olduğunu söylüyor.
Kurucu ne lan?
Aykut da.
Abi Jailer kendine söyleyebilir mi artık?
Yanlış yapmışım ya.
Jailer söylesin.
Jailer benim.
Bence-
Jailer benim.
Jailer Kristol'la Alişko'yu bayıltabilir miyiz?
Jailer benim.
İkisi de B G claim atıyor.
Oğlum kim B G claim atıyor ya?
Hayır, hayır. Dino ile Alişko B G.
Abi ben attım da Kristol atmadı.
Dino ile Alişko B G claim atıyor.
Ee, Mighty- Mighty demedi mi?
Dino Alişko B G.
Ben B G'yim yani.
Bu senin rolün ne?
B G. Mighty'nin rolü ne?
Alişko'ya verdim.
Mighty'nin rolü ne?
Bana hala
Oğlum adam.
Mighty Spy, Mighty Spy.
Spy galiba.
Mighty Spy pardon özür dilerim.
Dördüncü gün oldu ya.
Alişko'yu asalım bence. Alişko'yu asalım.
Yani çok- çok ihtimal-
Alişko'yu bir kaldırın. Alişko'yu bir kaldırın. Şifo-
İlk oyundan trolle başladık.
Aykut, Aykut sen rolün ne diyorsun?
İki oyuna patlar bu Ben söyleyeyim.
Ben de medium'um.
Veteranım ben.
Medium'sun.
Evet.
Şifo Şükrü veteran claimledi.
Sen.
Evet.
Peki sen bana neden seni koruyorum yazdın?
Abi söyledim akşam sana diğerinde. Bir daha yazdım bak.
Oyundaki üç- Oyundaki üç B G'den ben mi asılıyorum şu anda?
Aynen.
Ee, bu arada ben Şifo Şükrü'nün de veteran olduğuna inanmıyorum. Haberiniz olsun, bence bunu indirip Şükrü'yü asalım.
Seni
Bence Alişko'yu asmamız lazım dayı.
tane- üç tane
Abi veteran olduğunu claimleyen var mı başka?
var.
Abicim ben Aykut'a inanmıyorum, öyle bir şey de yazmamış bana.
Hayır, Ino, Ino, buna Ino, buna Ino, buna Ino veriyorsunuz.
Nino aynen. Bu arada iki
Buna Ino, Şükrü'yü asıyoruz. İki tane vigilantimiz var zaten, veteran claimliyor.
Aynen.
Oğlum adam büyük ihtimalle adam büyük ihtimalle Jester bu arada Şükrü.
Aynen, aynen.
Bana çok Jester. Şey de bu arada bana öyle geliyor.
Bu adam guilty bu arada ya.
Bak Dayı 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 dayı.
Bence guilty.
Ben T P olmadım abi. Yüzde yüz eminim, fotoğrafını da çektim. Oyun sonu gösteririm istiyorsanız.
Abi
Dayı Alişko, Alişko, yani.
Abi Alişko, Alişko'yu alalım.
Alişko değil.
Alişko'yu öldürelim ya.
Alişko'yu çok zorluyorsunuz. Ben, Sakarya'yı kaldırmak istiyorum.
Ben <laughs>
Ha, dayı ben niye abi?
Okey.
Adam
Sağda yazmayanlar beni
Dayıya bak.
Dinleyelim,
rushlıyor şu an.
Sakarya'yı kaldırın, ben şeyi Shifu'yu jail'da keseceğim.
Oğlum hadi lan. Allah öldük lan.
Aferin size.
Öldük, kafama sıkacağım.
Ben ölürsem zaten Vurursunuz ellerini.
Kafama sıkacağım.
Ruve niye sıktın bana?
Kanka hızlı bir oyun başlangıcı yapayım dedim ya.
Ve dediğim adamı sıksam var ya direkt kazanmıştık.
Sana güvenmiyorum dostum.
Dostum. Kalbimi kırdın.
Mesut, Mesut.
O kadar sana yardımcı olmak için samak takı aldım.
Neyse. Sabah olsun da.
Sen Sama mısın sen? Tamam bir dahakinde sıkacağım.
Şifu, tık tık.
Ruve ölüyor muydu normalde zaten?
Evet, evet.
Ölüyordu ölüyordu. Cesedi sıktı ya.
Mafya Dino'ya gitmiş.
Mafya Dino'ya mı gitmiş?
Evet.
Bana atak geldi.
Bu Alo.
Bir de bir de şey şişme
Sakarya, Sakarya doğru söyle, doğru
Alo.
Ha.
söyle. Egze misin? Egze misin?
Hayır. Değilim ya Egze. Ben Vigilante'yi aldım. Dino ölmedi bu arada.
Ha, eminim öyledir abicim.
Kendine self attın peki bu akşam?
Dayı.
Bana atak şeyi diğer Sakarya
Ee, Gece, gece ne yazdılar Aykut?
Dayı. Dayı.
Bir dakika. Gece ne yazdılar Aykut?
Maymun Kristol. Bunu okuyamam. Berke kapalı mı sesi?
Açık.
Ee, bana Kekiç'in seans alıp yazdığını söylüyorum. Aykut e, medium değil yazdı.
Fena boş yapıyor bu arada.
Hocam olayı anlatıyorum. Beni dinler misiniz?
Ben- Ben
Beni dinler misiniz? Bir dakika.
Bir dakika, dur, dur,
ölmeden söyledim bu arada
Aykut, Aykut gitti ikinci gün bana dedi ki seni koruyacağım, istediği şey sen söyleyene kadar değiştirmeyeceğim dedi.
Mighty konuşsun bir.
O sırada beni, beni bir dakika.
Abicim,
O sırada beni Mesut koruyordu. Mesut'la konuştuk. Alişko da oradan atladı. O da B G claimledi sanırım, öyle hatırlıyorum. Aykut sonra da sonra da üçüncü, dördüncü gün
Evet, evet, doğru.
Ya şu an üç mafya var zaten.
kalkıp ben medium demeye başladı. Hatta dedi ki medium olmadığımı sana yazdım dedi.
Abi-
Bana hiçbir şey yazmamış Aykut.
Ee, Mighty ben- Tamam, bir dakika, dur, araya gireceğim.
Hayır sana değil. Ben ben bir dakika konuşmam lazım abi burada. Adam bana söylüyor bu arada. otuz kere diyorum ki bana rulet bana kime gitmesi gerektiğini soruyor. Bir tek confirm senle Ruve var bu arada. Başka kimse yok. Ve bir geçen el Ruve otomatik öleceği için Ruve'ye gitme şansı yok zaten adamın. O yüzden sana yönlendiriyorum yazdım.
Ben sana diyorum dayı bu Aykut yalan söylüyor. Dino da büyük ihtimal G F. Diyorum ya sana Retri aldım sıktım ölmedi adam.
Bir tek bir tek Mighty şu an safe. Mighty dışında kimse safe değil.
Mighty yüzde yüz bu arada confirm.
İki tane B G claim'i var.
Dayı-
Ben ölürsem oyun biter zaten.
Diğer B G kimdi bu arada?
Dayı, bana
Ee, dayı, dayı yazdığıma bakar mısın?
Ben, ben Aykut'u alıp kesiyorum.
Adam iki, ikinci, Dayı ikinci adam büyük ihtimal Arsonist.
Dayı yazdığıma bakar mısın?
Ben
Sakarya,
Aykut'u kaldırır mısın?
Bu arada Dino'yu kaldırın.
Sakarya'cığım. Sakarya'cığım.
Dino'yu kaldırın. Dino'yu kaldırın.
Sakarya'cığım.
Hayır.
Dino abi.
Sakarya'yı kal... Aa, Jester olamaz Sakarya aslında.
Ben diğer- Diğer B G Dino muydu bu arada?
Hayır. Aykut'u kaldırın. Aykut'u kaldırın.
Dino'ya verin. Dino'ya verin.
Hayır, bak, Diziyi aldım, adam ölmedi, ölmedi.
Aykut'u kaldırın. Dino'ya verme. Dino safe muhtemelen.
İşte abi.
Diğer B G
Başım şişti bu oyundan, başım şişti.
Ne abi dayı trollüyorsun ya.
Sakarya ve Kristol kötü bu arada.
Mighty, Mighty.
üç üç yapıyorlar şu an.
Bak ama sıktım ölmedi bak çok basit.
Kristol'ü alıyorum, kesiyorum ben.
Oğlum.
Abi çok saçma oynuyorsun ya.
Dino nesin sen Dino?
Dayıdan başka koruma şansınız varsa beni koruyun.
Bence ya.
Çok güzel çözüm verdi de.
Yok beni
Başım şişti, Başım şişti abi.
Koruyucu kalmadı galiba ama.
Vallahi başım şişti.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Akşam e, spy aldım. Mafya sadece tek kişiye gitmiş.
Hı hı.
O da Noel dayı.
Ee, Sakarya'cığım bir daha mafya olduğunda lütfen diğer insanlarla konuşturursan çok seviniriz.
Retriyim diyorum, inanmıyorsun.
Sen retre değilsin abi.
Oğlum in bak, Düz mantık info vereceğim.
Yer yok, yer yok.
Konuşturmuyorsun. Yemin ediyorum Sakarya'ya gelip ağzına top sokarım.
Tehdide bak.
Ayıp ya.
Abi tehdide bak.
iki iki kaldık. iki iki kaldık.
Ben Dino'ya bakmıştım. Dino'ya gelmişler zaten. O yüzden.
Yok, ben, ben burada, ben burada, Ben burada e, G F'yi alırsam kazanıyoruz.
Dayı, dayı düzgün oynarsan bin.
G F'de Alişko.
Yo ben değilim.
Alişko'yu alıyorum, kazanıyoruz.
Yo, ben değilim bu Evet.
Alişko sen B G'sin değil mi? Sen B G'sin değil mi Alişko?
B G.
Eminim B G'sin.
Bu arada Mighty- Mighty helal olsun, çok güzel oynadı Mighty.
Oyun başından beri B G'yim bu arada. Hiç değişmedi rolüm.
Alişko B G yok yok. Yok.
Var abi, ben işte sağda yazıyor.
Bir şey diyeceğim de dayı Sakarya'ya niye inanıyoruz?
Heh.
Sakarya ne?
Sakarya'ya inanmıyoruz. Sakarya da kötü ama benim burada mafyosoyu almam lazım.
Alişko
Kesecek adamı almam lazım.
Alişko'yu alman lazım dayı.
Alişko'yu alıyorum zaten.
Ters psikoloji yapayım dedi Sakarya.
Ben niye Sakarya'ya gittim de şey gittim ya.
Yapacak bir şey yok Mighty. Mighty anla ki.
G G ne yapalım?
Bir anda dayı yazmadık mı?
Dayı birazdan hayatını peyneyecek.
Hayırlısı be. Denedik deriz.
Bu arada mafyosu Sakarya, ben değilim.
Eminim değilsindir Alişko.
Alişko bunu demeseydin bir şansın vardı.
Gerçekten
Eminim değilsin Alişko.
Ya her türlü alıp kesecektik ya. Bu arada.
Alişko sen yapman
Bu arada son şansım. Son şansım da son yani son execute hakkı.
Alişko'nun yapması gereken tam olarak
Dayı beni execute etseydin dayı bak bitiyordu, tam bitiyordu.
Mesut kafana sıkamadan öldüm ya, çok üzüldüm.
Mesut'u Mesut'u son saniyeye kadar execute'e basılı tuttum. Mesut nasıl yardırıyor var ya abi tam kaybettik.
Peki sevgili arkadaşlar bir şey
Asla
Abi diyorum ki ay, Kristo'nu
soracağım.
Mighty bu arada oynadığın en iyi oyunu oynadın Mighty, helal olsun.
vur diyorum ve ve Christ ve Kristo'nu vursa direkt oyunu kazanmıştık.
Bak şimdi izleyin, izleyin.
Şok olmaya hazır mısın?
Ah dayı.
Hayır Aykut bitmiş oyunu.
Dayı <laughs> Ma- Mafya bu arada Mighty'ydi. <laughs> G F'ydi.
Hala uğraşıyor ya.
Mighty'dir eminim abicim.
Sanın lan biraz.
O kadar eminim ki.
Bitmiş oyunun davası yapılıyor abi.
Belki sende Scroll var lan.
Yatın, yatın lan aşağıya. Yatın lan.
Evet.
Eğer şey yapsaydı, deseydi ki bir şey olduğunu belli etmeseydim bu kadar ben Mighty ile oynuyormuş gibi gösterip belki bir çaremiz vardı.
Bak, bak.
Ya eminim eminim yardı. Oğlum Mighty'nin
Bence bir şansımız
Abi siz-
Mighty'nin confirm town olduğu birinci gece Cino hakkında verdiği, bir, ikinci sabah Cino hakkında verdiği bilgiyle ispatlandı. Sen hala neyin şeyini yaşıyorsun ki?
Bir de yakalandınız abi. üç kişi üç kişi gittiniz Dino'ya verdiniz.
Yalnız Mighty Noel dayı dostu.
Üç mafya.
Yok etti ya.
Noel dayı iyi oynadın ya dayı. O şeyi de gerçi Kekeç'in seansı işe yaradı mı?
Ben-
Yaradı yaradı.
Dayı ben konseptim spy claim'i atıp bunu deseydim bana güvenecek miydin peki?
Hayır.
Cino'ya
Oğlum bak adam ilk geceden dört inf dört şey spy infosu verdi, oradan kazandı zaten. Versen
Abi, Göktuğ Kekeç abi ilk geceden ölmüş adamdan info istiyor diyenler.
Evet.
Abicim Süle.
Ragnar info vermiyor.
Ragnar Cino hiç konuşmuyor.
Peki sevgili Tam'a bir şey söyleyeceğim.
Ragnar zaten ilk gecede ölmüş. Cino Godfather info istiyorsun abi. İnanılmazsın.
Abi Dumble da vermiyor.
Allah Allah ya.
Oğlum-
Oğlum, info
Hayır kızıyor bize bir de anladın mı? Komik olan da yani.
Hey, ne info verebilirler ki? Adam sen bile yazmış yani.
Abi adama-
şey dedim.
Değiştirip tekrar mı yazsın senin için?
Abi adamlar A S yazsa yeter, böyle şizofrenik oldum ölü chatinde. Kimse yok. Hepsi alt tabda ya. Yemin ediyorum şizofrenik oldum. Chat'e bir tek kendim yazıyorum.
Cino?
Efendim.
Abi nasıl yine execute ettim yanlışlıkla?
Cino, Cino bu arada, bu arada
İyi abi Kristol'ün beni korumaya çalışıp ele vermesi çok iyiydi.
bu arada o o yüzde almak zorundayız o dakikada abi.
Dayı. Dayı.
Çünkü ikinizden biri kesin.
Dayı.
Efendim.
Sen kaybettin.
Es des des des.
Oğlum cidden, cidden Mighty Mafia
Kaybetmek en kötü eşit oluyor.
Ge-
olsa kopardım ya.
Yok mu mafya çıkması?
Mighty çok-
Dayı sen kaybettin dayı.
Eminim
Mighty çok güzel oynadı bu oyun.
Mighty S K'ymış değil mi aslında?
S K da olsa bu arada.
Yok S K olsa ölüyorsun.
S K
Peki Sakarya'nın Sakarya'nın her oyun retro claimlemesini ne yapacağız?
Dayı G G. Dayı bitti dayı. Dayı yatırdım seni bu akşam dayı.
Sen biliyor musun?
Bir de
Ben ilk baştan e, invest claim diyecektim.
Artık-
Baktım dört tane invest claim var. Direkt pustum. Konsiktim de ne yapayım yani.
Ünlü claimler.
Mighty.
Alişko Medium.
Ya.
Alişko Medium klasik.
Gerçekten medium olsam asılacağım galiba.
Bir şey diyeceğim. Çok güzel bir sorun var.
Ben bir şey diyeceğim.
Biz Cino'yu hasta konuşmuyor. Ben B G claimliyorum. Sonra Cino öldükten sonra Alişko bir anda B G'ye upgrade oluyor ve hiçbir tam bunu asmıyor abi.
Ben- Ben niye hiçbir
Gidiyordum oğlum
Abi.
şekilde bana saldırmaya çalışmadıklarını anlamadım.
Kaldırıp indirildim
Dayıya denediler mi hiç saldırmayı?
Ben de anlamadım. Yo hiç.
O kadar- Dayı, dayı, dayıyı öldürmediler
B G'ler koruyordu beni.
Ben koruyordum evet.
evet.
Evet, evet,
Evet, Alişko. Yani
Öldürmedim.
Dayı, dayı seni
Alişko hep kötü rol. Hep kötü rol.
Oğlum.
korurken öldüm dayı.
Şu kadar B G claim'den bir tek Mesut doğru çıktı ya.
Oyun şimdi başlıyor.
Yo Dino da.